Hepinize merhaba arkadaşlar, Kınalı Oyunculardan ben Can Deniz. Bugün sizlerle Lego Batman üç Beyond Gotham oynuyoruz. Ben oyuna daha önceden biraz baktım. Bir buçuğunu bitirmişim. Hemen yeni bir şey oluşturalım ve oyunumuza başlayalım. Lego Batman biri oynamıştım, ikiyi de oynadım. ikiyi ama tam bitirmedim. Şimdi üç.
Show yourselves. Who summons the master of the Yellow Lantern Corps?
Hadi bakalım.
I know fear is your ring, but love will conquer all.
Ben D C evrenini o kadar bilmiyorum. Onu söyleyeyim de.
Love will not stop the monster that is
Ya Batman var, Flash var, Superman var falan var.
I love disappointing you, Sinestro.
Mesela şu anda ne oldu aklımda hiçbir fikrim yok.
Feel my unbound fury!
Böyle.
You're always so angry, Atrocitus.
Her zaman kızgınsın bilmem ne.
Um, my ring's power is the power of hope, but it can only really help a Green Lantern.
Oh, I love Hal.
Green Lantern. Ha, onu da biliyorum. Yüzüklü adam. Bu kim? Ha, bu da kötü. Tipinden belli.
We now have you outmatched. Tell us why you brought us here.
üçe iki.
For stuff. That's why I'm here.
Ne oluyor ya?
Get this thing off me!
I understand and sympathize, Larfleeze, but we did not bring you out here.
Getting. Haydi.
Wait a minute. If none of us are responsible for bringing us out here, then who is?
Sanırım videonun bayağı bir kısmı burada geçti.
That would be me.
Değil mi? Death Bu da ahtapot sürüsü. Wayne. Bruce Wayne'in binası şura. Ve biz kanalizasyondayız. Evet, hadi başlayalım. Hadi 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 hadi. Yarasalar ve biz. Hadi biz. Heh. İşte biz. Oh!
Hmm.
You sure Killer Croc went this way, Batman?
Lego Batman ikide sanırım kas yoktu değil mi?
He broke into the city records office just back that way.
Yani baklavalarını eklememişlerdi.
And then he had lunch right here.
Robin'de niye baklava yok?
Robin'de baklava yok.
Are you sure it's a good idea to follow Killer Croc into his sewer?
Değil mi? Şuna baksanıza.
We've got to find out what he's up to.
Ne?
Let's go.
Evet. Şimdi hemen başlayalım.
Hey, Batman, it's me, Bat-Mite, your number one fan in the whole universe.
Hi Batman, ismi Batman. Bu oyunda bize yardımcı olabilecek, yardımcı olan karakterimiz.
I've decided to tag along and help you out. This is gonna be so great!
Oyunda bize ipuçları verecek. Bu oyunla iki arasında aslında öyle bir fark yok. Ama yani yani çok bir fark yok. Aslında fark var. Ama çok fark. Çok fark yok. Mesela şu özelliği çok güzel olmuş. Böyle karakterin şeylerini kendimiz şey yapabiliyoruz artık. Şöyle buradan suitimizi seçebiliyoruz. Ne yapıyorduk? Bekleyin lan. Ne yapıyorduk? Şunları biraz kırayım. Kır kır kır. Lego oyununda şey olduğunuz zaman hemen her şeyi kırın. Takıldığınız zaman kırın kırın kırın. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok ya. Sadece kır.
Nice!
Heh.
Time to clean this place up.
Hazır skinini at. Suitini aldık. Şimdi bu şu yerdeki bakın yirmi beş tane parça istiyor bu. Yerden yirmi beş tane parça toplayacağız. Şöyle. Bizde şu anda on iki tane var. Hemen şöyle toplayalım. Topla topla. Topla. yirmi iki tane oldu. Şunlarla yirmi beş olur. Tam otuz oldu. Fazla bile oldu. Basılı tutacağız burada. Kanalı bayağı bir süre ara verdik. Biliyorum. Üzgünüz bunun için. Neden böyle oldu ben de bilmiyorum. Çabuk bitti. Ama ne bileyim böyle bir video üşendik biraz herhalde Yasin'le. Bilmiyorum. Bu Batman'in şeyi. Batman'e geçelim. Yanımda ee, bir arkadaşım olsun isterdim ama böyle ne bileyim garip olur şimdi. Ben konuşurum o konuşur. Bir de bu şey ya, oyun iki kişilik oynanabiliyor yani. Yanınızda bir arkadaşınız varsa aynı klavyeden oynayabiliyorsunuz.
Hadi. Aynı klavyeden oynayabiliyorsunuz ama böyle de yani aynı klavyeden böyle iki kişi yani o kadar şey olmaz. Hemen müthiş becerilerimle bulmaca çözüyorum. Çözdüm. Ben burayı daha önce de oynadım dediğim gibi.
Hey, you did it!
You sound surprised.
Hey, yaptın. Sürpriz gibi ses gibi bir şey dedi. İşte bu oyunu Türkçe ama yapsınlar ya valla. Benim gibi İngilizce özürlü. Hadi gidelim Osman. Bu ne lan?
Your suit should protect against that toxic slime, Robin.
Fine, but you're paying for my dry cleaning.
Ha. Ha pardon, hatırladım hatırladım.
Hey, this place is still damaged from the last time we fought the Joker.
Şu Robin'in bu seti şey oluyor.
There was a lot of senseless destruction that day.
Şu yeşil sıvıdan geçmesine. Yani yeşil sıvıdan geçebiliyor ama Batman geçemiyor. Burada da şey yapıyorduk, hatırladım. Tamam. Şu merdiveni aşağı indireceğiz. Oradan da Batman'e geliş yolu açılacak. Hemen yukarı çıkalım. Batman gelip şuradaki bulmacayı çözmeli. Batman'e geçelim. Böyle görünmez olabiliyor Batman'in bu seti. Ha şöyle yapıyoruz, pardon. Şöyle kapatıyoruz. Ben de kendiliğinden gidecek diye sandım. Bu arada oyunu oynayalı bir ay falan olmuştur. O yüzden yani biraz şey yapıyorum ama İnşallah sizin için bir şey olmuyordur yani. Ah. Bu arada e, artık oyunların şeylerini daha çok, yani Minecraft sadece Minecraft kanalı olmasın. Kınalı Oyuncular kanalımız diye
Well, I guess a little more destruction won't hurt.
Let's just get going.
başka bir şey yaptım. Yani değişik bir oyun deneyelim dedim.
Ve bunu e, oynuyoruz şu anda yani. Sadece kanalda Minecraft olmasını ben pek şey yapmam yani, sevmem. Çünkü benim birkaç tane daha kanalım var. Onları da araştırırsanız bulabilirsiniz belki. Bilmiyorum. Orada full Minecraft var benim öbür kanallarımda. Bu kanalda e, yine full Minecraft olmasını istemiyorum. Biraz da değişik oyunlar oynayalım dedim. Far Cry üçte çekebilirim ya Assassin's Creed üç. Şimdi ne oldu? Su aktı ve su vanaları açıldı. Ha, tamam ha, hatırladım hatırladım.
Careful, Robin. Those hatches look a little slippery.
Ama burası zor ya. Hemen yaptım. Hem de tek seferde. Hemen şunu çekelim. Ah, tamam. Batman nerede? Şunu bir görünür yapalım da. Görünmüyor falan. Zaten Lego oyunları genellikle e, üç yedi yaş arasındaki çocuklar için yapılıyor yani. Bunların da onların e, yani bul, bulmaca şeyini biliyorsunuz yani üç dört yaşın ne kadar bir bulmaca bulabilir ki? O yüzden böyle aşırı kalınca öyle parlak eşyalar koyuyor. Ki ben bir sürü Lego oyununda kaldım. on dört yaşında olmama rağmen. Yani zor da olabiliyor bazı yerleri gerçekten. Bu ne? Bunun ismi neydi? Neydi, neydi? Ab Yok lan, o halkın düşmanıydı. Bu ne lan? Ha.
Wondering if maybe we should start going after the criminals who live in the good neighborhoods.
Sinematik. İyi komşular bir şey bir şey.
Robin, look, I know you're scared, but we have a job to do.
Hey, who said anything about being scared? That doesn't freak you out?
Ulan Robin'le ne korkak şey.
Bats and rats aren't so difficult.
Aslında gerçek hayatta hiç öyle değil.
Actually, a bat.
You'll come to learn emotions aren't weakness.
Gerçek hayatta böyle yani
Crime fighters can't afford to give in to them.
Look, just because I get
hep Lego oyunlarında hep Robin'i ezmişler. Bir dakika.
me, or does Killer Croc seem a little bigger than before?
Arkadaşlar özür dilerim.
The bigger they are, the harder they fall.
Küçük bir şey oldu. Zaten duymuşsunuzdur.
Thanks! Yeah, that old cliche makes me feel so much
Neyse devam edelim. Şu yaratık çıktı. Bir şey olmadı. Sine sinematik. Sinematik girdi dediğim gibi.
You won't catch me.
Videoyu durdurdum ya yanlışlıkla.
We'll see about that, Killer Croc. It's time to face justice.
Yeah! What he said.
Ne yapalım?
Good thing I have friends in low places. Get 'em!
Robin, we need something to take him out. Let's look around.
Something to catch a giant crocodile?
Şu şeyi vurabilse.
Oh, crikey.
Onunla el ele savaşmanız lazım diyor. Beyler. Şu ee, hemen bir dakikalık şey yapalım. Heh, bakalım. Şimdi buradan şurada bir şey var. Ha, buton. Bu neymiş?
I'm gonna smash you real good.
Aa, parça çıktı. Böyle buradan seçip istediğimiz suitimizi alabiliriz. Aldık gördüğünüz gibi. Aman. Bir çekilin de şunu bir yapayım. Şunu bir kır. Şunu da al bunları. Al bunları. Al abi al. Robin'e vuruşu görüyorsunuz mu? Ne kadar erkeksi vuruyor. Heh. Oldu. Şimdi şurada bir şey yapalım. yirmi beş tane istiyor. Biz elimizdekileri verelim. on tane kaldı. Onu da buradan basıp şöyle. Herhalde buradaki şey bitti değil mi? Ana Batman de görünmez görünmez geziyor. Oğlum bu görüş de ne kadar garip ya.
Come here, Rodent.
Tamam yeter. De ben bununla ne, yap ne yapacağımızı bilmiyorum. Olsun. Ha doğru, bu şey yapayım.
We need to hit him when he's vulnerable.
Ne diyor? Çok garip bir şey yaptık. Ha, kullanabiliyorum. Aa.
We've got you now!
Robin, no!
Seni yakaladık. Bak.
Bunun gözleri niye bu kadar parlıyor? Oha. İşte böyle kaçarsın.
Well, at least I wasn't scared.
No, you were proud of yourself, which is also an emotion.
I learned so much in this job.
Bu işi öğrenmem lazım. Aa, Joker.
I got the sewer maps.
That layman Slobbin were here, and I didn't get to say hello.
I thought we were on a tight schedule, Joker.
O plastikten mi yapılıyor?
Hey, I got us all out of Arkham Asylum. Can you blame a guy for wanting to enjoy the moment? Stop and smell the roses? Ah.
Hmm.
Something down here stinks.
Me not stink.
I think she was talking about the sewer, Grundy.
Bu adamı biliyorum. Bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bunu. Bunu biliyor mu bilmiyorum mu? Bir yerden çıkaramıyorum ama. Heh. Tamam, birinci bölümümüz bitti. Lan geç, tamam. Birinci bölümümüz bitti. Buradan devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.
You are. Be afraid.
Elveda.